Merhaba arkadaşlar. Bugün Miga gene söyleyemedim. Evet arkadaşlar, bugün Miga oynuyoruz. Migalarda, Miga evlerden oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk size evimi göstereceğim. Ama evimin nerede olduğunu ben de... Aa, şimdi nereye geldik ben de bilmiyorum. <laughs> Toca Boca'yı sattık. Şimdi Miga ev oynuyoruz. Toca Boca'yı sattık. Çok tabii ki de ben Toca Boca'yı hiçbir şey gene konuşamadık. Oha, o gemiye gelmişiz. Çok güzel ya. Tamam, şimdi çıkalım. Gemiyi de görmüş olduk bu arada arkadaşlar. Şimdi size evimi göstereceğim. Ama evimi bulabilirsem. Şuradaydı lan benim evim. Tam nereye gitmiştik biz? Evet. Aha, evet buraydı. Şimdi evimi falan da göstereyim size. Ondan sonra Miga evle Toca Boca'yı karşılaştıracağız. Ama yani Toca Boca'yı seçer. Miga'yı evet, şimdi şöyle küçük bir göstereceğim. Pek göstermeyeceğim. Bu arada bunların içinden gördüğünüz gibi traktörler çıkıyor ama tabii ki de traktörleri böyle basınca traktörler çok küçücük bir alana geçiyor. Tamam. Şimdi evimizde göstermiyorum. Benim karakterim bu arada bu. Bu da babası mı eşi mi ne ayrı artık. Sen otur burada, sen de yat gene, sen hep yatıyorsun zaten. Şimdi havuzumuza girelim mi? Ha, niye çıktın lan havuzdan? İyi, şimdi üstümüze. Şimdi <clears throat> bu arada Toca Boca'yla şeyi karşılaştırmayacağım. <clears throat> Sadece evet, şimdi evim de bu arada 3 katlı bir girişi var falan filan. Şimdi ben şuraya girmek istiyorum. Bakın şuraya ve şuraya gireceğim. Çünkü ben burayı... Aa, dur. Hayır. Ben burayı ve burayı çok merak ediyorum. Burayı ve burayı, burayı ve burayı çok acayip merak ediyorum. Ama ilk buraya gireceğim. Bence o çocuklu olan yer anaokuludur. Ama bir gidelim yine de. Nereyse ben de bilmiyorum orayı. Çünkü orayı görünce benim bir merak düştü. Wow. Oha. Bura nere lan böyle mal gibi? Ha, burası da ev. Yok, burası düğün salonu mu lan ne? Burası düğün salonu gibi bilmem bir şey gibi bir şey gibi bir şey. Değiştiremiyormuş.
Ne oldu arkadaşlar? Ne oldu ki şimdi buna? Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan? Bu ne böyle arkadaşlar? Allah aşkına buranın ne olduğunu ben de anlamadım. Anlayanlar lütfen yorumları yazsın oranın nere olduğunu. Bu da bu hileli. Hilesiz de açık olmuyor bunlar. Hileli iyi de zaten aynı Toca Boca'yı indirdiğim gibi Miga Ev Dünya yazarsanız çıkar o. Adam. Evet arkadaşlar, ben zaten size demiştim. Ah, çantalardan alalım mı? Alsak mı lütfen? Ben size niye soruyorum? Şimdi karakterimizi hemen alalım. Gösterelim. Karakterimizle sen bir kay bakayım şuradan. <laughs> Çok tatlı. Arkadaşlar burada bir günlük çocuklarla birlikte olmamı ister misiniz? İzin alayım ben bu. Oha. Allah'ım çok tatlı ya. Allah. Ay burası çok tatlıymış. Merhaba tatlım. Merhaba abba. Sen misin bizim şeyimiz? Yok canım, ben değilim. Buraya bakan kimse yok mu ya? Bu arada bu size gelsin. Pek çizemedim. Durun hatta tekrardan çizelim. Küçük olduğu için güzel çizemiyorum. Ya. Oha ha ha ha. Durun. Şöyle. Aa, çizemiyoruz ya. Tamam, artık buradan da gidelim. Artık merak ettiğimiz tüm her yere gidelim. <laughs> Çünkü her yeri merak ediyorum ya. Zaten bunu da bugün indirdiğim için içinde de pek bir şey yok. Bakın bir tane kayalım. Şimdi nereye gidelim arkadaşlar? Şimdi karakterimizle birlikte bir yerlere gidip benim yine bazı yerleri, ben bazı yerleri yine bilmiyorum. Oralara gitmek istiyorum. Ah, hospitala gidelim mi? Gidelim hadi. Nasıl bir şeymiş bilmiyorum. Toca Boca'dakiyle Toca Boca'dan daha mı güzel yoksa Toca Boca'dan daha kötü mü? Bence anaokulu Toca Boca'dan daha kötü. Çünkü anaokulu pek de güzel değilmiş zaten de. Küçücük bir yer ama Toca Boca'daki anaokulu maşallah var. Eşek kadar kocaman. Merhaba. Merhabalar, sen kimsin? Ben hamile miyim diye bak. Şaka şaka. Bakalım. Çüş. İki tane bebe var ya karnında.
Ah hanımefendi, siz hamilesiniz. Tövbe station. Sen de otur bakalım. Tövbe, ben de hamileyim. Yok la. Arkadaşlar bu hamile falan değil bu arada. Yeah, yeah. Merhaba. Merhaba hanımefendi, siz buraya nasıl geldiniz ya? Pardon abi abla. Ne abisi ya. Şimdi hemen birinci kata gidelim. Bence bu şey de hastanede bundan daha kötü çünkü hem bizim Toca Boca'daki 5 katlı mı 4 katlı mı ne, bu 3 katlı ve yine küçücük, aynı anaokulu gibi. Yani pek de güzel değil bence. Hani hastanede bank olması bence biraz saçma. Bence biraz bile değil. Acayip çok saçma yani. Hani burada park olması da bence acayip saçma. Çünkü hani hastanede park niye olsun ki? Ne yapacaklar? Çocuklar hani hastayken hastanede parkta böyle oyun mu oynayacaklar gidip arkadaşlar yani? Ya bence çok biraz saçma. Ya çok bile değil, acayip saçma arkadaşlar. Şimdi 3. kata gidelim. Çok küçük yani. Alan çok küçük. Ama evet, yine Toca Boca'yı seçiyorum. Yani bence Toca Boca daha güzel yani. Hastanede de anaokulunda da. Bunlar arkadaşlar Toca Boca'dan bu arada şeyli kalmışlar. Yani almamışlar ama yani çok küçük. Ya bebeklere bakın. Hani küvezde yatıyorlar. Küvezde yatmalarına bir şey demiyorum ama yani ciddi diyorum, acayip çok küçük ve acayip kötü bir şekilde dizayn edilmiş. Burası yine hastanede de yine şey seçiyorum. Yani bu çocuk niye burada? Hani burada nasıl tek başına oturuyor? Ya yatakta yatacak hani ya da böyle burada yatakta kendi kendine yatacak veya da yani hani şeyde yatacak arkadaşlar yani. Çok acayip saçma saçma şeyler koymuşlar arkadaşlar ya. Yani acayip saçma şeyler koymalarını geçtim. Bu arada bunu alalım. <laughs> Acayip saçma şeyler koymalarını geçtim. Hani çocuklar için oturacak alan bile yok. Yani şimdi hastane olarak da Toca Boca'yı seçiyorum. Şu an Toca Boca 2-0 önde yani.
Yani ciddi diyorum, biraz saçma olmuş cidden. Şimdi şurası ben şurayı da çok merak ediyorum çünkü yok, merak etmiyorum, orası bankaymış. Tamam, öğrendim. Şurayı çok merak ediyorum. Şimdi buraya gireceğiz. Göstereceğim birazdan çıktığımızda. Hemen bence ora Toca Boca'da yok herhalde. Bilmiyorum ama bir bakalım yine de. Bu arada Toca Boca'dan 2-1, Toca Boca 2-1. Ya bu Toca Boca'da da var. Ama yani Toca Boca'da 3 6 3 4 tane falan yok. Toca Boca bundan biraz daha. Şimdi buraya bir tane daha ekliyoruz. Toca Boca 2-1. Toca Boca 2 ay 2, aynen 2. Ama şey mi neydi lan? Toca Boca 2 1 2 şey 1 ya 1 yani. Hani Toca Boca bence daha güzel bu olarak. Toca Boca'yı seçiyorum. Yok hayır. Hayır hayır, burayı seçiyorum arkadaşlar. Güzellik olarak yani. Çünkü hani burası hem şeyde yok, Toca Boca'da yok. Hem de hem büyük hem de çok tatlı eşyalar var. Hani bir de acayip çok eşyalar var. Hani masalar, sandalyeler, oturulacak çok tatlı eşyalar, puflar. Yani çok acayip acayip çok şeyler var. Bir de hani yer kaplamıyor. Bir de yer kaplamıyor. Şundan da alalım. Hani bir de hediye paketlerine bakar mısınız? Şimdi bak, bunu hediye paketi yapıyorum. Küçücük eşek kadar şey küçücük bir hediye paketine yani sığıyor. O yüzden tabii ki de bunu seçeceğim. Burayı seçeceğim. Bu 2 oldu. Aa, 2-2. 2-2. Aha. Aha arkadaşlar, 2-2 oldu. Başlıyoruz. Merhaba. Sana ne lan? <laughs> Yatağı alamıyoruz mu? Yok canım, yatağı alamıyorsun. Aa evet. Çok tatlılar. Ay. Ben yani ciddi diyorum ki Toca Boca'dan daha güzel burası. 2-2 şu an. Yani ay çok çok güzel bir yer. İkisi de çok güzel tabii ama bu daha güzel. Burası daha güzel. Aa, keşke bunu alsaydım. Ha, ben burayı görmedim mi? <gasps> Çüş.
Burası çok güzel. Çabuk bundan alışveriş yapıyoruz. Oha yani. Aga. Burası yani bu kadar güzel olamaz. Ya. Çok güzel. Hii, şu yastıkların güzelliğine bakın. Aa, çok tatlılar arkadaşlar. <laughs> Amanın. Ya arkadaşlar. Ya burası çok güzelmiş. Ya ciddi diyorum burası. Buraya ben bir puan daha mı versem ne? Ciddi diyorum arkadaşlar ya. Ama burası çok güzel, ciddi diyorum, ben buraya bir tane daha mı puan versem? Allah aşkına. Ya ciddiyim ya. Hii, çok tatlı aga. Ben buraya bir tane daha mı puan katsam ne? Ya ciddi diyorum, şimdi gider katarım. Bir puan daha katarım ama tabii ki de olmaz. Katmayacağım. Ama aga çok güzel bu. Burası çok güzel ya Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim. Ciddi diyorum şu an. Şok, şok. Ben vallahi diyorum, ben şok. Ben şok. Allah'ım ya Rabbim bana sabır ver. Burası neresi? Allah'ım cennet mahallesi. Ciddi diyorum, cennet mahallesi burası. Aga be. Aga be. Ya ciddi diyorum, burası acayip güzelmiş ya. Allah'ım ya. Of. Çok güzel, çok tatlı şeyler var. Çok tatlı, çok tatlı. Allah'ım sen bana yardım et. Burası neresi bu kadar tatlı? Neden bu kadar tatlı burası? Ay zaten. Amanın ya Allah'ım, amanın ya Rabbim. Bura ne böyle aga, bura ne ya, çok güzel. Ay ya.
Ya ciddi diyorum, ben buraya aşık oldum. Ben buradan bir daha çıkamam ki. Ciddi diyorum, ben buraya aşık oldum. Arkadaşlar ben buraya aşık oldum ama. Ne yapacağım? Ya çok güzel. Artık gitmemiz lazım ama buradan. Alışveriş de yaptık. Oh. Ciddi diyorum, çok güzel. Şimdi yine alışveriş yapmaya gidiyorum çünkü ben alışverişlere doyamıyorum. <laughs> Anneciğim bu ne ya? Çok tatlı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yeter. Burası neresi böyle Allah'ım. Sen bana yardım et. Ver lan onu da. Ya ver ya, ben alacağım. Aa. Allah'ım ya Rabbim. Ya. Ya aşık oldum ben buraya. Ya ben buraya aşık oldum. Ne yapacağım ben? Buraya ben aşık oldum arkadaşlar. Ben buraya aşık oldum. Ben buraya aşık oldum ya. Ya. Ben buradan gitmek istemiyorum. Niye? Vallahi ben buradan gitmek istemiyorum. Şimdi bunu başka karakterlerin eline vereceğim. Allah'ım ben buraya git. Ben buradan ayrılmak. Ya ciddi diyorum, ben buradan ayrılamam. Ama mecburen ayrılmak zorundayız. Ya ciddi çok güzel. Aşık oldum. Allah'ım ya. Şimdi yeni bir ev seçeceğiz kendimize. Çünkü o kadar eşya aldım. Ben o kadar eşya yeni ev seçmek için babamdan ayrılıyorum. <laughs> Çok güzel ya. Ya Allah'ım ya Rabbim. Ama bu eşyalı. Oha, iPhone. Oha. Al karakterim, al canım. Çalalım bunları. <laughs> Allah'ım. Ya arkadaşlar. Sen bana sabır ver abi. Şu an beni kamerada görmeniz lazım.
Allah. Ay, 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 ay. Ben buraya ne için geldim, ne için gidiyorum valla. Bu evin niye ışıkları açık değil lan Allah aşkına ya. Açın lan şu ışıkları maşallah. Sen kapan bakalım. Sen niye açıksın? Allah Allah. Sen buradan da çıkıyor çünkü eşyasız. Eşyasız. Eşyasız bir ev lazım bana. Eşyasız. Çünkü ben eşyalarını kendim dolduracağım. Birazdan şeye gideceğiz, Aquapark'a. Orada mayo falan alırız inşallah. Şimdi boş ev nereydi? Gitmiştim hatta ben oraya. Nerede boş ev ya? O boş ev nerede? Of of of. Şimdi o beş bu söyleyemedim. Yine konuşamıyoruz. Yine konuşamıyoruz arkadaşlar. Şimdi herhalde o boş ev şuralarda bir yerlerdeydi. Şuraydı herhalde ya o boş ev. Çünkü hiçbir şey yok gibi gözüküyor evde. Herhalde orayı şimdi ben oraya falan bakayım. Boş ev bulunca oraya geçeceğim çünkü eşya falan yerleştireceğim oralara. O aldığım eşyaların tümünü o boş eve yerleştireceğim. <clears throat> Evi boş değil. Niye değil? Ay bir de valla şey sessiz bir yer olur burası var ya. Bura bir sessizdir şu an. Bura şu an bir sessiz sessiz yaşıyordur ki bu çocuk, bu oğlan. Valla ciddi diyorum, bu oğlan şu an burada acayip sessiz yaşıyor. Sessiz bir şekilde yaşadığına eminim ben bu çocuğun. Şimdi hadi gidelim artık. Oha ya. Havuzu bile var evin ya.
Ha git. Ha. Ben boş evi bulayım geleyim ya. Şimdi bir sürü boş eve baktım. Ama boş evi bulamadım da son bir ev kaldı. Oraya da bakalım. Aa boş. Ama biraz küçük müdür ne ya? Aynen. Ama mecbur yani. Ama yok ya, ben bu evi sevmedim. Çok küçük, çok küçük bir alanı var. Küçük bir alan olmasaydı yani evde istediğimiz her şeyi yapamayız. O yüzden şimdi ben şuraya da bir bakayım. Belki burası da bir boş evdir. Orada kalmıştı. Ben orayı akvaryum gibi bir şey sanmıştım. Orada evmiş. Ama oraya da bir bakalım. İnşallah boş vardır amin. <laughs> Neden ya? Neden ya? <laughs> Neden? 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 <laughs> Herhalde bundan. <laughs> Nereydi o boş ev ya? Ben biliyordum. Buldum o boş evi hatta. Al gitti, al gitti. Her şey oldu belli ya. Baba pi. I love you, baba. Oha, artık yani. İnşallah sokakta yürümeye başlarız. Sokakta yürünebilse keşke ya. Çok tatlı olmaz mı? Sokakta yürünebilme şeyine sahip olmak. Çok güzel olur. Hatta o evi düzenledim ben. Bu eve taşınacağım dedim. Ondan sonra bu tarafa gittim ve o evi buldum. Aa, ağaç ev. Ağaç evde yaşıyorlar. Bence çok güzel zaten güneş. Yeter artık. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bu arada ben Toca Boca'yı satıyorum şimdi. Ciddi diyorum, satıyorum şu an. Toca Boca'yı satıyorum arkadaşlar. Sattım. Kime satayım? Sizden kim ister Toca Boca'yı? Çünkü artık <laughs> bunu ben sevmedim. Ya hayır, sevdim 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 de yani. İşte kötü biraz. Toca Boca, yani Toca Boca'dan iyi burası. Ama biraz tatlı yani. Tatlı olması için burayı seçtim ben. <laughs> Ay, gel bin bakalım fıstık. Hadi başlat burayı da.
Başlatıl. Ha tamam. Yenge. Anne baba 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 baba. Oha. Ben bunu alıyorum. Ben bu oyuncağı hemen alıyorum tabii ki de. Aga her yerden bundan bulmak zorunda mıyım? Aa, bu cadıyı da alalım. Çok tatlı. Ya yatağını alabiliyoruz. Gelsene sen bir oğlan. Benim yanıma. Gel gel. Aç orayı da. Heh. Şimdi gidebilirsiniz diyeceğim. Bekle be, bekle bir canım. Dur. Çık abi şuradan. Belki buradan ona alınacak bir şeyler bulabiliriz. Veya ona bir şeyler alırız. Oha, burada bebek var. Biz buradan gidelim bence. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.